Merhaba arkadaşlar, kitabınızın 89. sayfasındaki alıştırmaları çözüyorum. Birinci soru şu şekilde: aşağıda verilen eşitliklerde x ve y değerlerini bulunuz. Arkadaşlar bu iki ifade birbirine eşitse arada virgül var. Birinci ifade ile birinci, ikincisiyle de ikinci birbirine eşittir diyoruz. Yani burada A şıkkı diye yazalım. 2 üssü x artı 1 17'ye eşittir arkadaşlar. Biri yan tarafa attığımızda 17'nin yanına 2 üssü x 16'ya eşit oluyor. Buradan 16'yı da 2'nin kuvveti şeklinde yazdığımda 2'nin 4. kuvvetine eşit olduğunu biliyorum. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. O zaman x'in 4 olduğunu buradan söyleyebilirim arkadaşlar. Peki y'ye bakalım. İkinci y küp. Y küp neye eşitmiş? 27'ye eşitmiş arkadaşlar. O zaman 27'yi de arkadaşlar bir sayının kuvveti şeklinde yazdığımda 3'ün 3. kuvveti olduğunu biliyoruz. Kuvvetler aynıysa, arada eşitlik varsa tabanlar da aynıdır. Yani y de 3 çıkar buradan. Evet, x 4, y de 3'tür A şıkkı için. Şimdi B şıkkına bakalım. Aynı şekilde birinci 3x artı 4 13'e eşit ve 3 de x eksi y'ye eşit arkadaşlar. Virgüle bakarak alıyorum. O zaman yazalım şöyle. 3x artı 4 13'e eşit ise 4'ü 13'ün yanına attığımda 3x eşittir 9 çıkar. Arkadaşlar o zaman x'i bulabilmek için her iki tarafı da 3'e böldüm. X 3 çıkar buradan. Peki y'ye bakalım. 3 eşitmiş arkadaşlar x eksi y'ye. X'i buldum ben. Yerine yazayım. 3 eksi y. Buradan da y'nin 0 olduğunu görüyorsunuz zaten ama eksi y'ye artı y yapmak için yan tarafa attım. 3'ü de 3'ün yanına atayım. 3 eksi 3'ten y eşittir 0 çıkar. Buradan x 3, y de 0 çıktı. Şimdi C şıkkına bakalım. Diyor ki x eksi y 5'e eşitmiş, 4 de x artı y'ye eşitmiş. Şimdi bu x eksi y 5'e eşitmiş. X artı y de arkadaşlar 4'e eşitmiş. Şimdi iki tane bilinmeyen olduğu için direkt bu şekilde yazdım. Ve eksi y artı y görüyoruz. Hemen yok etme metodunu kullanacağım. İki bilinmeyenli denklemlerde 1x 1x daha 2x yok ettim taraf tarafa topladığımda 5 4 daha 9. Her iki tarafı 2'ye böleyim ki x'i bulayım. Bu da nedir? 9 bölü 2'dir arkadaşlar. X 9 bölü 2. Şimdi y'yi bulalım. Y'yi bulmak için herhangi birinde yerine yazabilirsiniz. Şurada yazalım mesela. X artı y 4'müş. X'in yerine 9 bölü 2 yazarsam y eşittir 4. 9 bölü 2'yi y 4'ün yanına atayım, y yalnız kalsın. 4 eksi 9 bölü 2. Çıkarma işlemi yapabilmem için paydalarının eşit olması gerekiyor. O zaman 8 eksi 9 bölü 2 ortak paydada yazarsam. Burası da ne çıkar arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2 çıkar. Böylelikle x'i 9 bölü 2, y'yi de eksi şöyle yazalım 1 bölü 2 bulduk arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim ikinci sorumuza. Aşağıda verilen kümeler için A kartezyen B ve B kartezyen A kümelerini yazın ve grafiklerini çizin diyor. Burada hemen A şıkkından başlayalım. A şıkkı bize elemanları vermiş arkadaşlar. Önce A kartezyen B'ye bir bakalım. A kartezyen B demek birinci elemanı A'dan alacaksın, ikincisini B'den alacaksın. Birincisini A'dan alayım, eksi 2'yi alayım. Eksi 2. İkincisini B'den aldım. 3. Evet. Eksi 2'yi bitirelim arkadaşlar. Eksi 2 ile 3'ü, eksi 2 ile 5'i, sonra 0 ile 3'ü, 0 ile 5'i, sonra 2 ile 3'ü, 2 ile 5'i diye gideceğim. Eksi 2 ile 5'i de aldık. Şimdi 0 ile 3 ve yine 0 ile 5. Arkadaşlar 0 da bitti. 2 ile bakalım. 2 ile 3, 2 ile 5. Evet. A kartezyen B bitti. Bunun grafiğini çizecek olursam birinci bileşen arkadaşlar yatayla gösteriliyor. Burası birinci bileşen oluyor. O da nedir? A'dan alacağız. İkinci bileşen de arkadaşlar dikey olarak gösteriliyor. Bunu da B'den alacağım. Şimdi şurası A, şurası B gibi düşünün. Yani x ekseni, y ekseni gibi düşünün. Eksi 2'ye 3. Eksi 2 nerede? Şurası eksi 1 olsun. Eksi 2 olsun. Diğeri de 3'müş. Pozitifler yukarıdaydı. 2 ve 3. Eksi 2'ye 3 nerededir arkadaşlar? Şuradadır. Peki sonra eksi 2'ye 5. Şurası 4 olsun. Şurası da 5 olsun. Şöyle uzatalım. Şöyle. Eksi 2'ye 5 de burası. Sonra 0'a 3 diyor. 0 şurada, 3 burada. 0'a 5 diyor. 0 burada arkadaşlar. 5 şurada. Burayı işaretliyorum. Sonra 2'ye 3 diyor. 2'yi şuradan alıyorum. 1 ve 2. 3 nerede? Şurada. 2'ye 5 diyor arkadaşlar. O da şurada. Bakın şu noktaları ben işaretledim. Sonra bu noktaların hepsini içine alacak. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bu noktalara da ben A kartezyen B şeklinde gösteriyorum. Şimdi de B kartezyen A'yı bulalım.
Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Birinciyi B'den alacağım. İkinciyi A'dan alacağım. Yani 3 ile eksi 2, 3 ile 0, 3 ile 2 diyeceğim. 3 ile eksi 2, 3 ile 0, 3 ile 2 diyeceğim. 3 ile işim bitti. Sonra 5. 5 ile eksi 2, 5 ile 0 ve 5 ile 2 diyeceğim arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi bunun grafiğini çizelim. Birinci bileşen yatayda x ekseninde, ikincisi de y ekseninde dikeyde gösteriyoruz. Pardon. Şöyle kaydırayım. Evet. Şimdi 3'e eksi 2 diyor. 1, 2 ve 3. Eksi 2 nerede? Eksi 1, eksi 2. 3'e eksi 2'yi bu şekilde gösterdik. 3'e 0 diyor. 3 burada 0 arkadaşlar. Şurası. Sonra 3'e 2 diyor. 2 nerede? 1, 2. Bakın ilk bileşeni yataydan, ikincisini dikeyden alıyorum. 3'e 2 idi. Şöyle. 5'e eksi 2 diyor. Şuraya 5'i de ekleyelim. 4, 5. 5'e eksi 2. Şöyle. 5'e 0. Şöyle. 5'e 2 de şu şekilde. Şimdi bu noktaları içine alacak şekilde şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Buna da B kartezyen A diyorum. Bu şekilde. Peki A şıkkı böyleydi. Şimdi B şıkkına bakalım. B şıkkında yine aynı şekilde önce A kartezyen B'ye bakıyoruz. Yani birinciyi A'dan alacağım. 1 eksi 2, 1'e eksi 1 diyeceğim. Birleşim bitti. 2'ye geldik. 2 ile eksi 2, 2 ile eksi 1. Evet, A kartezyen B yazdık. Grafiğini çizelim. Birincisi A, ikincisi B. 1'e 1 şurada. Eksi 2 nerede? Eksi 1, eksi 2. 1'e eksi 2 nerede? Şurada arkadaşlar. 1'e eksi 1 nerede? Şurada. 2'ye eksi 2 diyor. 2 de şurada olsun. 2'ye eksi 2 şurada. 2'ye eksi 1 diyor. Şurada. Bakın şu noktaları aldım. Şöyle de göstereyim. Burası da A kartezyen B'dir diyoruz. Peki şimdi de B kartezyen A'ya bakalım.
Bunu da arkadaşlar birincisini B'den alıyorum, ikincisini A'dan alacak şekilde yazıyorum. B eksi 2. Önce eksi 2 ile 1 alayım. Sonra eksi 2 ile 2'yi alayım. Sonra arkadaşlar eksi 1'e geçtik. Eksi 1 ile 1'i alayım. Sonra eksi 1 ile 2'yi alayım. Bunu da grafikte gösterirsem şurası B, şurası A olacak. Peki neymiş? Eksi 2'ye 1. Eksi 1 burası, eksi 2 burası, 1 de burası. Eksi 2'ye 1 demek şu demek. Arkadaşlar birinciyi x ekseninden alıyorum. Dikkat edin, ikincisini y ekseninden. Tamam mı? Eksi 2'ye 2. 2 şurada. Eksi 2'ye 2 de burada. Eksi 1'e 1. Şöyle. Eksi 1'e 2 de şöyle arkadaşlar. Bu sefer de B kartezyen A da şu şekilde gösterilmiş oldu. Şimdi gelelim C şıkkına. Arkasına yapalım. Evet, C şıkkı da arkadaşlar 4'e 4'müş. Önce A kartezyen B'ye bakalım. 4'e 4. B bir elemanlı olduğu için B kartezyen A da 4'e 4'tür. Elemanları aynı. O zaman bunlar arkadaşlar bir tane grafiği vardır. Burası A'ya B ise 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 olsun. 4'e 4 olur. Şu nokta şöyle göstereyim. A kartezyen B olur. Eğer ki B dersem şöyle, o da yine arkadaşlar aynı noktadır. B kartezyen A olur. Tamam mı? Grafikte bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar ikinci soru için. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. A'nın eleman sayısı 6 olduğuna göre A kartezyen A'nın eleman sayısı nedir? Arkadaşlar eleman sayısı A kartezyen A'nın eleman sayısını nasıl buluyorum ben? A'nın eleman sayısıyla A'nın eleman sayısını çarparak buluyorum. Peki A'nın eleman sayısı 6 ise 6 çarpı 6'dan neymiş? 36'dır diyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza da. 4'e bakalım. A'nın elemanları verilmiş. A kartezyen A kümesinin elemanlarını dışarıda bırakmayan en küçük çaplı dairenin yarıçapının uzunluğunu bulunuz diyor. Hemen bir kağıt alayım arkadaşlar. A kartezyen A kümesini bir bulayım arkadaşlar. Şimdi A'nın elemanları belli. A kartezyen A. Şu şekilde. Evet. 1 ile başlıyorum. 1 ile 1 kendisini alıyorum. Sonra 1 ile 2'yi alıyorum. Sonra 1 ile 3'ü alıyorum arkadaşlar. Birleşim bitti. Şimdi 2'ye geldim. 2 ile 1'i alıyorum. 2 ile kendisini alıyorum. 2 ile 3'ü alıyorum. 2 ile de işim bitti. Şimdi gelelim 3'e. 3 ile 1'i alıyorum. 3 ile 2 alıyorum. 3 ile 3'ü alıyorum arkadaşlar. Şöyle yazdım kümeyi. Evet, altına yazdığım için büyüttüm. Peki bunu arkadaşlar grafikte göstereceğim. Hemen grafiğimizi çizelim. Birinci bileşeni arkadaşlar x ekseninden, x, y diyeyim artık buraya. İkincisini y bileşeninden, y ekseninden alacağız. 1'e 1 diyor. 1 ve 1 olsun şöyle. Evet, sonra 1'e 2 diyor. Şöyle 2 olsun şurası. Evet, 1'e 3 diyor. Şurası da 3 olsun. Evet, 2'ye 1 diyor. 2 de şurada olsun. Şurası 1. 2'ye 2 ve 2'ye 3 arkadaşlar. Sonra 3'e 1. 3 de şurada olsun. Sonra 3'e 2. Sonra 3'e 3 arkadaşlar. Bakın gösterdim. Bunu diyor ki bu elemanları dışarıda bırakmayan en küçük çaplı daire. Dışarıda bırakmayacaksa arkadaşlar o zaman bazı noktalar değsin ki en küçük daire çizmiş olayım. İçeriye çizersem olmaz. Noktalar dışarıda kalır. Dışarıda bırakmayacak şekilde bir daire çizmek istiyorsam arkadaşlar bazı noktalarının dairenin üstünde olmasına izin vermem gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde bir daire oluşturmuş oluyorum. Burası zaten her birinin aralığı bir birim gördüğünüz gibi ortada bir kare oluştu değil mi? Peki arkadaşlar bakın şu noktalarda dairenin şurası da merkezi oluyor. Şöyle yaptığımda çapı oluşmuş olur değil mi? Dairenin çapı oluyor ama bana neyi soruyor? Yarı çapını soruyor. Yarı çapı neresi arkadaşlar? Şurası. Bakın herhangi birini alın ya da şuradan alın. Yarıçapı orası. Şimdi burada bir üçgen oluştu. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu uzunluğu istiyor ya bizden. Şuraya küçük r diyelim. Yarıçapı r ile gösteriliyor. Burada bir dik üçgen oluştu ve bakın aralığı da bir birim. Şöyle bir birim diyelim. Şu üçgeni şuraya göstereyim arkadaşlar. Şurası R. Şurası bir birim. Şurası da bir birim. Ne yapıyordum arkadaşlar? Bunu Pisagor'dan, Pisagor bağıntısından hipotenüsün karesi yani R'nin karesi arkadaşlar. Neydi? Dik kenarlarının karelerinin Toplamıydı. O zaman R'nin karesine 1, 1'in karesi 1, 1'in karesi 1'den R'nin karesine 2 diyorum. R'yi bulabilmek için de her iki tarafın karekökünü alıyorum arkadaşlar. O zaman R ne çıkar? Kök 2 çıkar. Yani bu dairenin yarıçapı kök 2 birimmiş diyoruz. Tamam mı? Bu şekilde bulunuyor Pisagor'dan. Şimdi gelelim arkadaşlar 6. sorumuza. A'nın eleman sayısı 4. A kartezyen B'nin eleman sayısı 12 ve A birleşim B'nin eleman sayısı 5 olduğuna göre A kesişim B'nin eleman sayısı kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Şuraya da şunu yazalım. Evet. Peki arkadaşlar şuradan gideceğim. Bakın. A kartezyen B'nin eleman sayısını ben nasıl buluyordum? A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısını çarparak buluyordum. Bu bizim arkadaşlar formülümüz. Peki A kartezyen B'yi ben biliyorum. 12'ymiş eleman sayısı. A'nın eleman sayısını da biliyorum 4. Bilmediğim ne var? B'nin eleman sayısı. Buradan da 4'e böldüğümde her iki tarafı B'nin eleman sayısını bulmuş olurum. 4'ler sadeleştiğinde 12'yi 4'e böldüm 3. B'nin eleman sayısı da 3'müş arkadaşlar. Ama bana A kesişim B'nin eleman sayısını soruyor. Birleşimi de biliyorum. Formülüm neydi? A birleşim B arkadaşlar A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'ydi. Formülüm buydu. Peki A birleşim B'nin 5 olduğunu biliyorum. 5. A'nın eleman sayısını da vermişti 4. B'yi de ben buldum 3. Ama kesişimlerini bilmiyorum. Zaten benden istediği de o. 5 eşittir 7 eksi A kesişim B. 7'den ne çıkarsa 5 olur arkadaşlar? A kesişim B'nin eleman sayısı o zaman 2 çıkarsa 5 olur. 2'dir diyoruz. Tamam mı? 5. soru da bu şekilde çözülüyor. Gelelim 6. soruya. Ne diyor bize 6. soru? A'nın eleman sayısı verilmiş, B'nin verilmiş, C'nin verilmiş. A kartezyen B birleşim, A kartezyen C en çok kaç olur diyor. Peki arkadaşlar önce şurayı bir düzenleyelim. Bakın ikisinde de ortak olan A kartezyen. Burayı ben şu şekilde yazabilir miyim? A kartezyen başına aldım. Solda başta olduğu için parantezine alıyorum. B açıyorum. B birleşim C diyorum. Bakın dağıttığınızda yukarıdaki ifadeyi vermeyecek mi? A kartezyen B birleşim A kartezyen C şeklinde verecek. Tamam mı? Bunu bu şekilde düzenledim. Şimdi arkadaşlar en çok kaç? Yani bana bunun şeyini soruyor. Eleman sayısını soruyor.
Bunun eleman sayısı nasıl bulunuyordu? A'nın eleman sayısı çarpı B birleşim C'nin eleman sayısıdır. Doğru mu? Peki arkadaşlar, A'nın eleman sayısı belli. 4. B birleşim C'nin eleman sayısı ne? Şimdi bana en çok diyor ya. En çok dediği için arkadaşlar ben bu iki kümeyi ayrık küme alıyorum. B ve C ayrık olsun. Kesişmesinler ki sayı azalmasın. Ayrık olsun. O zaman şöyle diyelim. B birleşim C'nin eleman sayısı en çok 5 artı 7'den 12 olur. En çok arkadaşlar. Tamam mı? En çok diyorsa ayrı kalacaksın. En az diyorsa kesişen ya da iç içine alt küme şeklinde alabilirsin arkadaşlar. O zaman B birleşim C'nin eleman sayısı nedir? 12'dir en fazla. Çarptığımda da arkadaşlar şu ifadenin eleman sayısı en fazla 48 oluyormuş diyoruz. Buraya dikkat. Gelelim şimdi 7. sorumuza. A'yı vermiş, B'yi vermiş, C'yi vermiş. A kartezyen B birleşim A kartezyen C'nin eleman sayısı ile ve diyor A kartezyen C kesişim B kartezyen C'nin eleman sayısı kaçtır diyor. Önce şu ifadeyi bulalım. Şurayı bir düzenlemem lazım. İkisinde de ortak olan ne? A kartezyen. O zaman A kartezyen başa alıyorum. Parantezimi açtım. Burada B kaldı. Arada birleşim işareti var. Şurada da C kaldı. Bu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Şimdi eleman sayısını nasıl buluyorum? Birinci ifade ile A ile B birleşim C'nin eleman sayılarını çarparak buluyorum. Tamam mı? Peki evet, şimdi A'nın eleman sayısı kaç? 1, 2, 3, 4. Çarpı B birleşim C nedir? Şuraya yazalım. B birleşim C'nin elemanlarını yazalım. C, D, E, F, E, F, G, H. O zaman C, D, E, F, G ve H diyorum. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 kere 4 arkadaşlar 24'müş diyoruz şu ifade için. Şimdi de şunu bulalım. Arkadaşlar burada da ortak olan ne? Ha pardon. C, kartezyen C değil mi? Şöyle yapalım. Bakın şu ifade ortak. Doğru mu? O zaman şöyle diyelim mi? A ile B kesişim durumundaymış. A kesişim B kartezyen C diye yazsam olur mu? Bakın dağıttığınızda da tek tek A kartezyen C kesişim B kartezyen C olacak. Bunun eleman sayısını da nasıl buluyorum?
Aynı biraz önce yaptığım gibi A kesişim B'nin eleman sayısıyla C'nin eleman sayısını çarpıyorum. O zaman ihtiyacım olan şey A kesişim B'nin eleman sayısı. A ile B'nin ortak elemanları kimler arkadaşlar? C ve D. Gördünüz mü? A kesişim B, C ve D'ymiş. Yani eleman sayısı 2. C'nin eleman sayısı ne? 1, 2, 3, 4. O zaman bu ifade de 8'e eşitmiş arkadaşlar. Tamam, şu formülü bildiğinizde zaten tıkır tıkır kendiniz de çözeceksiniz. Peki birisi 24, birisi de 8. Gelelim şimdi 8. sorumuza. Yanda B kartezyen A kümesinin grafiği verilmiştir. C'nin elemanları da verilmiş. Bana şu ifadeyi soruyor. Arkadaşlar şimdi B kartezyen A verilmiş ya, önce A ve B kümelerini bir bulalım. Şöyle diyelim, C şu, B yazalım o zaman. B arkadaşlar hangi noktalarda bakın kesişiyor? Şurada, şurada, şurada. Yani eksi 1, 1 ve 2 var. B burada ya arkadaşlar. O yüzden yataydakilere baktım. Şimdi A'ya bakalım. A dikey olan, dikeyde kimler arkadaşlar kesişiyor? Bakın şuradaki 1 kesişiyor ve şuradaki 2 kesişiyor. Bu da 1 ve 2'dir. Böylelikle arkadaşlar A, B ve C'nin elemanlarını bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar şöyle, evet. Ne yapacağım? Şurayı bir bakayım. Şu ifadeyi şu şekilde yazayım. SA çarpı SB kesişim C demektir bu ifade. Yani A'nın eleman sayısıyla B kesişim C'nin eleman sayısını çarp demektir. A'nın eleman sayısı ne? 1, 2. B kesişim C'nin eleman sayısı ne? O zaman bir B kesişim C kümesinde yazalım. B ile C'nin kesiştiği ne var? 1 ve 2 var arkadaşlar. 1 ve 2. Bunun eleman sayısı ne? O da 2. 2 ile 2'nin çarpımı 4'tür. Bu işlemin sonucu da 4'tür diyoruz. Videom burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın.